Selamünaleyküm hanımlar. İğne Oyalarım Zehra YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere tülbent için kullanılan ara yolunu anlatmak istedim. Genelde kuyumcu kafesi olarak geçiyor ismi. Kuyumcu kafesi üzerine daha sonra model ekleyebilirsiniz. İlk başta öğrenmemiz gereken bunlar hanımlar. Ben zürafamı daha önce tülbent için hazırlamıştım. Buraya zürafamın üstüne normal bir tane zürafa yapıyorum. Ortasına düğümümü sıkılıyorum. Tekrardan yanındaki zürafaya aşağıya doğru iniyorum. Yandaki zürafaya geçiyorum. Tam ortasında düğümümü sıkılıyorum, geriye dönüyorum, zürafa yapıyorum. Tekrardan aşağı doğru iniyorum. Bu şekilde. Sizler de bunlarla iğne oyalarına başlayabilirsiniz hanımlar. Zamanla eliniz düzelecek. Zamanla her şey daha güzel olacak. Bu şekilde devam edebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki modelimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler.